Namaste. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Güzel canlılar, değerli ruhlar, ruh dostları. Ben Bilge Maitri, yüz yogası ve yoga eğitmenliği yapıyorum. Aynı zamanda ses meditasyonu uygulatıcılığıyla da uğraşıyorum. Kanalımda da bu konularla ilgili videolar bulurken ara ara denediğim sağlıklı tariflerden de yine yararlanabilirsiniz. Bu videoda aslında tüm yaşam için çok önemli olan bir konudan bahsedeceğim. Nefes ve bir de nefes tekniği göstereceğim. Fakat daha çok hamilelik özelinde birkaç bilgiyle nefesin önemini ve vereceğim nefes tekniğini desteklemeyi düşünüyorum. Nefes aslında ruhun soluğudur. Yaşama geldiğimizde ilk başta aldığımız ve yaşam sonlandığında son kez bedenden ayrılan molekülleri taşıyan ruhun gıdası, fiziksel olarak da yine bedenin gıdasıdır. Nefes olmadan yaşayamayız. Ve doğru nefes aldığımızda vücudumuzdaki canlılık artar. Yanlış nefes aldığımızda ise aynı şekilde doğru orantılı olacak biçimde canlılığımız azalır. Nasıl ki küçük bir çocuk daha bilinci kararmamışken doğru nefes alıp verirken çok canlıysa, yaşlandıkça bu azalır. Fakat doğru nefes almayı biliyorsak yaşlandığımızda da nefesimizi arttırarak, bedende nefesi dolaştırarak yine daha canlı bir hale kendimizi getirebiliriz. Yani aslında aldığımız nefesle fiziksel olarak ve zihinsel olarak yaşamımızı kontrol edebiliriz. Doğru alınan nefes zihni sakinleştirir, vücuda giden kan akışının kalitelenmesini ve artmasını sağlar. Vücudu onarım, yenileme ve rahatlama olarak akan o parasempatik sinir sistemini aktive eder ve aynı zamanda ruhumuzla doğru orantılı bir şekilde çalışır. O yüzden nefes ruhun soluğudur. Nasıl ki öfkelendiğimizde nefesimiz sıklaşır, üzüldüğümüzde daralırsa, aynı şekilde dar nefesler alıp veriyorsak ya da sık nefesler alıp veriyorsak bu bizi öfkeli ve üzüntülü olmamıza sebebiyet verir. Yani nefesimizle duygularımızı da kontrol edebiliyoruz. Vücudumuzdaki fiziksel sağlığı da kontrol edebiliyoruz. Yine zihinsel sağlığımızı da kontrol etmiş oluyoruz. Nefes olmazsa olmazımız. Bir de şimdi hamilelikte nefesin öneminden bahsedeceğim. Hamilelikte nefes, doğru nefes alıp verirsek bebekle anne arasındaki bağı kurar ve güçlendirir. Bebeğe kan akışını arttırır, plasentaya ve bebeğe giden o kaliteli oksijenli kanı destekler.
Anneyi doğuma hazırlar, daha sakin, daha ruhsal bir keşif süreci gibi bir doğum ortamı aslında oluşturabilir. Ve yine kan basıncı hamilelikte arttığı için kan basıncını dengeleyerek yine tansiyonla ilgili problemlerin önüne geçer. Gebelik zehirlenmesinin önüne geçer, engeller. Hem anne için hem de bebek için çok taze, kolay ulaşılabilir ve enfes bir gıdadır nefes. Şimdi bir de nitrik oksitten bahsetmek istiyorum. Nitrik oksit aslında bedende, burnun içinde üretilen bir moleküldür. Özellikle burundan alınıp burundan verilen nefeslerde bu molekülü burnumuzda üretiyoruz ve bu da bedenin daha fazla şifalanmasına yardımcı oluyor. Nitrik oksit molekülü beynin daha sağlıklı ve daha iyi çalışmasını sağlıyor. Yine zihni sakinleştiriyor. Ayrıca nitrik oksit vücudu antioksidan konusunda zenginleştirdiği için o serbest radikaller dediğimiz zararlı olabilecek maddeleri kontrol altına alıyor ve onların azalması konusunda bedeni destekliyor, şifalandırıyor. Burundan alıp verdiğimiz nefesle üretilen nitrik oksitle kan damarları genişler. Bu da damarlarda kanın daha rahat dolaşmasına yardımcı olur. Bu sebeple çok şifalı olan bu nitrik oksit molekülünü üretmek için illaki burundan, solunum organı olan burundan derin nefes alıp vermek gerekir. Bunu destekleyecek küçük bir nefes çalışması sizinle paylaşmak istiyorum. Nefesin adı Ujjayi nefesi, zafer nefesi ve çıktığı sesten dolayı okyanus nefesi olarak da biliniyor, anılıyor. Ujjayi nefesini burundan alıyoruz ve bir mumu ya da bir tüyü üfler gibi, fakat ağzımız kapalıyken boğazı hafif daraltarak ve ha, hu gibi sesleri içeriden, kafa sesinden vererek nefesimizi dışarıya doğru burundan akıtıyoruz. Bir kere gösteriyorum. Derin nefes aldım burundan. Ağız kapalı, boğazı daraltarak sesimle veriyorum. Aldım. Ve böyle beş nefes. Zaman geçtikçe, alıştıkça yedi nefes. Zaman geçip alıştıkça on nefes gibi kendin ayarlayabilirsin. Şimdi hep birlikte nefesi uygulamak için Rahat bir oturuşa yerleş. Altına bir yükselti alıp hafif üstünde kayarak tam oturma kemiklerinin üzerine gel. Bacaklar en rahat halinde bağdaşta. Dizler havada kalıyorsa altını destekleyebilirsin. Karın rahat, bel kuvvetli, omurga omur omur gökyüzüne doğru uzarken omuzlar kulaklardan uzak, göğüs kafesi açık, kollar bedenin iki yanından aksın, eller dizlerin üstünde, gözler mümkünse kapalı ya da aşağıda bir noktada sabit, hafif aralık. Baş, boyun, omurgayı takipte dimdik bir hatta. Çene hafif göğüse doğru düşebilir. Bir nefes aldığında şimdi burundan gökyüzüne doğru iyice uza ve açıl. Nefesi verdiğinde bulunduğun yere iyice köklen ve yayıl. Yeniden derin bir nefes doldur tüm bedenine. Hücrelere kadar gönder nefesi. Verdiğin nefesle tüm bedenini sakinleştir ve sabitle. Burundan nefes alıp vermeye devam edelim. Al derin nefes. Doldurmaya çalış karnı. Belden şişsin nefes, beli şişirsin. Sonra dolduğunda karın geç göğse. Yükselt göğsü ve hafif omuzlara kadar gelsin nefes. Verdiğinde önce karnın sönsün, sonra yavaşça göğsün, en son omuzlar küçük aşağıya. Al yeniden doldur, alt bedenden yukarıya doğru nefesle kendini. Verdiğinde yine aşağıdan yukarıya doğru nefes boşalsın, aksın. Al burundan yumuşacık derin nefes geçsin. Boğazdan aksın, doldursun karnı, göğsü, omuzlara kadar. Verirken sakin, doğal, aksın burundan. Söndürsün karnı, göğsü, yavaşça omuzlar. Şimdi kendi nefesinle biraz dinlen, izle nefesini, burundan girişini, boğazdan geçişini, bedene doluşunu fark et. Fakat kendi ritminde olduğun için şimdi bedendeki dalgalanma az önceki derin nefese göre daha az. Bunu fark et. Kal burada birkaç nefes. Kendi nefesinle.
Şimdi ujjayi nefesini deneyimlemek için önce güçlü, derin bir nefes doldur karna, sonra ağzı kapatarak hep birlikte kafa sesi vererek sanki mum üflüyormuş gibi hmm, sesini çıkartacağız. Ha diyebilirsin ağzın kapalıyken. Hmm diyebilirsin. U diyebilirsin. Hangisi rahat olacaksa. Şimdi derin bir nefes topla. Ve ağız kapalı ver. Al derin nefes. Ver. Al derin. Boğazı daraltarak ver. Al bir kez daha. Ver. Son nefes. Al derin. Ve ver. Ve kendi nefesini burundan alıp burundan vererek ujjayi nefesinin bedende, zihinde, tüm ruhundaki o halinde yarattığı etkileri gözlemle, fark et.
Ve yeniden nefes al. Derin. Verdiğin yavaş nefesle kapalı gözlerini açabilirsin. Bu çalışmayı her gün nefes egzersizlerine eklersen bebeğini beslemiş olursun, bebeğinle aranda kurduğun bağı da beslemiş olursun ve nitrik oksit molekülünü bedenine ve bebeğine taşıyarak kan damarlarını daha da genişletmiş olursun ve bu molekülü bedeninde arttırarak molekülün şifasından yararlanmış olursun. Hiçbir sakıncası yok. Ancak karnını sıkmadan, içerideki basıncı arttırmadan ve yine doktoruna danışarak emin adımlarla ilerlemeni tavsiye ederim. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer uygularsan benimle sonuçlarını paylaşmayı, hislerini paylaşmayı lütfen ihmal etme. Herkese şifa olsun.